Uf. Ay, hiçbir şey yok YouTube'da ya. Of, canım çok sıkılıyor. Ben de çok sıkılıyorum dostum. Uf, hava da 37 derece. Hayır dostum, o 2 gün önceydi. Şu an hava 48 derece. Ne? Oh, çok sıcak. Ah, hava o kadar sıcak ki. Haberlere göre meteorolojinin havanın sıcaklığını ölçmek için havalandırdığı uçak havadayken erimiş. Evet, erimiş. Uçak havada erimiş böyle. O kadar da abartma be. Abartmıyorum. Uf, çok sıcak. Beni de itmesen iyiydi. Aslında ben zaten yere yıkılacaktım. Dur yapayım. Of, bence de çok sıcak. Çocuklar, patates çuvalı gibi yerde yatmayı bırakın. Bak anneciğim. Eğer burada patates olsaydı bil ki çoktan püreye dönüşmüştü. Evet çocuklar, biliyorum hava 48 derece. Ama yere yatmayın. Sonra tahtaya yapışırsınız ve sizi spatula ile çıkarmak zorunda kalırız. Aynı Esrarengiz Kasaba'daki gibi. Anne, sen Esrarengiz Kasaba mı izliyorsun? Bölümleri ezber yaptınız. Ben de denk geliyorum işte. Evet, sen niçin geldin? Ben kardeşinizi uyuttum. Yani bir isteğiniz var mı diye soracaktım. Ben de onu yeni uyutmuştum. Yazık ya. Ne yapıyorduk biz? Canımız sıkılıyordu valla. Bilmem, içimden bir ses çok daha komik olaylar olacağını söylüyor. Bence daha kötü olaylar diyelim bana. Nedense içimden öyle geçiyor. Çocuklar yeter artık. Kardeşinizi arda arda 3 kez uyuttum. Ancak her seferinde yeniden uyanıyor. Malum sıcaklık 48 derece. Kardeşiniz havalı geçirmek yerine uyanıyor ve bu daha iyi gibi gözüküyor. Ama 3 kere onu uyuttum. Yani kardeşinize siz bakacaksınız. Tamam. Çocuğu yan tutma evladım, düşecek. Her neyse ben babanıza bakayım. Ben sana kötü olaylar olacak demiştim. Şu anda kardeşimize bakmak zorundayız. Zaten canımız sıkılıyordu. Ah. Neden her zaman sen haklısın? Evet. <laughs> Of, çok sıkıldım. Bütün gün bilgisayar oyunu oynadım ama hala sıkılıyorum. Ve hava o kadar sıcak ki her 5 dakikada bir bilgisayar kapanıyor. Neyse ki durumu düzelttim. Odamın klimasını açtım. Bir dakika, ben uçuyor muyum? Ah, çok canım sıkıldı. Sence bu yaz tatilinde denize, havuza falan gidecek miyiz? Bence kesin gideceğiz. Malum hava çok sıcak. Gitmezsek bir akşam evden kaçıp denize gideceğim yani o kadar. Yok ya, 20 kilometre yol nasıl yürüyeceğim? Şimdi denizde, havuzda keyif çatmak varken şurada kardeşimize bakıyoruz. Haklısın kardeşimiz nerede? Aynen ya, az önce elimdeydi. Nerede kardeşimiz? Kardeşimiz, kardeşimiz kayıp, kardeşimiz. Aa, kardeşimiz kayıp. Aa, inanmıyorum. Aa, dur. Ne oldu? Saçında bir şey var. Ne? Saçım mı bozulmuş? Aa, saçımda bir şey var. Aa, aa. Bir durur musun? Düştün. Aa, aa, durdum. Tamam durdum. Hızlı ol. Aa, saçındaki kardeşimizmiş. Huh, bu kadar minik olmak her yere girebileceğin anlamına gelmez küçük bey. Saçıma giremezsin. Saçım çok özel. Bak simli. Bir dakika, gör. İşte bak simli. Simli, anladın mı? Simli. Herkesin girebileceği yerler değil. Umarım dersini almışsındır. Hadi çizgi film açalım da izlesin. Aynen. Bence de iyi fikir ya. Evet, havalar çok sıcak. Daha da yakınlaşmam gerek. Kardeşimizi yere yapıştırmak güzel fikirdi. Bence de. Ablalarım, ablalarım ve minik kardeşim. Size çok önemli bir duyurum var. Ne oldu? Evet, ne oldu? Annemle babam konuşurken duydum. Biz yarın... Dur, tahmin edeyim. Denize gidiyoruz. Olabilir. Evet, şimdi söyle. Denize gidiyoruz. Yuppi! Oley oley. Bir dakika, bizim daha çok sevinmemiz gerekiyor. Evet, sanırım jetonumuz daha düşmedi. Bir daha söyler misin? Evet, belki o zaman daha çok şoka gireriz. Denize. Oo, ferah, soğuk ve mükemmel denize gidiyoruz. Üzgünüz. O kadar çok sevindiler ki ne kadar sevindiklerini göstermemiz bu boyutta imkansızdır. Eğer boyutlar arası geçiş portalınız yoksa maalesef onların sevinmesini izleyemeyeceksiniz. Her neyse, onlar sevindikten sonra.
Merhaba benim müziksiz dans yapan çocuklarım. Merhaba babişko. Merhaba. Ne oldu? Niye bu kadar sevinçlisiniz? <laughs> Çabuk bir yalan uydur. Lotoyu kazandık da. Ne? Lotoyu mu kazandık? Hayır ya oyun oynuyoruz. Evet. Oyunda kazandık. Ha tamam, sorun yok. Biz annenle size bir haber vermeye gelmiştik. Ama anneniz tuvalete girdi. <laughs> Nedense gülesim var. Evet çocuklar, size çok güzel bir haberimiz var. Evet. Hadi neymiş, çok meraklandım. Aslında biliyorum. Çocuklar, biz denize gidiyoruz. Evet, işte bu. Oley, o, oley, ah, ah, ah. Of. Spoiler yedik ya. Hiç de tadı gelmiyor. En azından sevmiş gibi yap. Oley, inanamıyorum, o kadar sevindik ki şimdi selfie çekeceğim. Tamam o zaman denizdeyim. Deniz. Bir fotoğrafa bakayım. Yeşim, fotoğrafa bakın. Hehe. Bu çocuk kesinlikle ışınlanabiliyor. Yok canım, abartma. Her neyse çocuklar, hadi bavullarınızı hazırlayın. Evet, biz de kendi bavullarımızı hazırlayacağız. Ne giyineceğiz? Bir dakika, bir dakika. Yere silikon tabancasıyla sabitlediğiniz çocuğun bir anda ışık hızında çıkıp fotoğrafta çıkmış olduğunu görüyorsunuz. Ve bunu düşünmeyip ne giyineceğinizi mi düşünmeye kalkışıyorsunuz? Evet, biz çoğu zaman böyle yaparız kardeşim. Hadi gelin. Devam edecek.